Konu
İnegöl Belediyesi Başkan Yardımcısı Sabri Günaydın'ın makam odasında gerçekleştirilen basın açıklamasında imar haritasının güncellenmesi hakkında bilgiler verildi.
yeni imar planlarının hazırlanması, yani beldelerimizle
Yapılan basın açıklamasında konuşan Günaydın, İnegöl'ün merkez ilçe olmasından sonra Yeniceköy, Cerrah, Kurşunlu ve Tahtaköprü belediyelerimizin tüzel kişiliğinin kaldırılarak ilçemize belde isimleriyle mahalle olarak katılmışlardır. İnegöl Belediyesi mücavir alanına dahil olan bu dört mahallede adres ve numaralandırmaya ilişkin yönetmelik hükümlerince daha önce ilçe merkezimizde gerçekleştirdiğimiz gibi numaralandırma çalışmaları yapılacaktır dedi.
ve sorumluluk sahası mülki ilk sınırları olmuştur. 31.3.2013 14 tarihinde yürürlüğe giren 6360 sayılı kanunun hükümleri çerçevesince de İnegöl ilçemiz merkez ilçe konumuna geçmiştir. Yine aynı kanun kapsamında 31 Mart 2014 tarihinden önce belediye konumunda bulunan 4 beldemiz, Yeniceköy Beldesi, Cerrah Beldesi, Tahtaköprü ve Kurşunlu beldeleri de hükmü tüzel kişilikleri kaldırılarak İnegöl ilimize mahalle olarak katılmışlardır. Mahalle olarak katıldıktan sonra bu beldelerimizle ilgili 3194 sayılı İmar Kanunu ve buna bağlı olarak çıkartılmış olan adres ve numaralandırmaya ilişkin yönetmelik hükümleri çerçevesince numarataj işlemleri yapılmış, 4 aylık süre içerisinde ilgili iş ve işlemler bitirilerek tamamlanmıştır. Bu çalışmayla numarası olmayan, eksik olan veya teneke parçası halinde var olan numaralar merkez ilçemizde yapılmış modern numarataj çalışmaları çerçevesince ve ilgili levhalarla modern bir şekilde sokulmuştur. Aynı zamanda yapılan bu çalışmalar da adres veri sistemimize taban olarak yerleştirilmiştir. Bunun haricinde bu beldelerimiz, eski beldelerimiz, yeni mahallelerimiz ait harita çalışmaları tamamlanmış ve imar planlarına işlenmiştir. Bu güncellenmiş olan harita çalışmalarıyla ilgili kamu kurum kuruluşlarından, firmalardan gelecek talepler de belediyemizce karşılanacaktır.